Bu yeni otobüsleri sakın ha sakın siz kadın şoförler bırakmayın.
Yok, bırakmıyoruz kesinlikle.
Tamam. Bırakmayacağız. Emel ben bu arada memnun oldum.
Merhabalar.
Hayırlı olsun.
Bırakmayacağız Mavi. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Mine, ben de memnun oldum.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kazasız belasız güzel olsun inşallah.
Merhaba. İnşallah. İnşallah. Hoş geldiniz.
Kazasız belasız olsun inşallah.
Merhabalar.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hayırlı olsun.
Merhabalar. Teşekkür ederim. Hocam, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Başkanım.
Klimaları çalışan yepyeni güzel bir otobüs hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Hayırlı olsun. Başkanım, aracımız
Evet.
Bu da içi serin.
260 beygir.
Böyle. Evet. Buyurun arkadaşlar.
12 metre CRR sistemleri var bu araçlarda. Yani klimalarımız tropikal klima. Diyarbakır'a göre ayarlandı.
Evet.
İnşallah memnun kalırsınız.
İnşallah öyle olur.
Sistem hepsinde var. Yani çok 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 iyi.
Yani hidrolik sistemde bunu kaldırmak, düzeltmek 8 dakika sürüyor.
Evet. Evet.
Zaman kaybı. Bu manuel sistemde daha çabuk ama durağa yaklaştığı zaman, eğildiği zaman şuna gerek bile kalmıyor.
Evet. Tamam. Evet.
Tabii tabii.
Evet, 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 evet.
Düz oluyor.
Düz oluyor.
Evet.
Düz oluyor. Kaldırım gelince düz oluyor.
Çok iyi ya.
Arkadaşlar gelin arkadaşlar.
Temel Bey kaç tanesi 12 metrelik?
Başkanlar gelin.
27 tane. Bunlarla beraber 27.
Bir de kör.
Şoför gaza bastığında 5 km hıza geldiği an araba kendi yol güzergahına şekline tekrar gelmiş oluyor.
Doğru. Biz 45'e yakın yeni şoför arkadaş aldık. 20'si de kadın arkadaşlarımızdan oluşacak. Bu Diyarbakır'da eski bir gelenektir. Gerçekten uzun ve meşakkatli bir süreçti bizim için. Öncelikle bir öz eleştiriyle devam etmek gerekir. Biraz daha erken bir tarihte satın alınabilirdi otobüslerimiz. Bunun için çok uğraştık, çabaladık. Ama bir yılı geçirmiş olduk. Ve ulaşım çilesi ne yazık ki kentimizde gitgide büyüyor. Bunun farkındayız. Bütün ulaşım dairesi çalışanı arkadaşlarımızdan bir ricamız var.
Otobüs işletmelerden atölyelere kadar direksiyon başında bu kentte şoför olarak çalışan tüm çalışan arkadaşlarımızdan bir ricamız var. Yeni otobüslerimizle birlikte hem daha güvenli, daha risksiz, hem daha itinalı, özenli ve halkımızla doğru bir iletişim temelinde birbirimizi anlayan, birbirimizi sayan bir temelde toplu ulaşım hizmeti vermeyi önümüze hedef olarak koyalım ve bu hedeften asla ve kata şaşmayalım diyorum. Bütün arkadaşların emeğine sağlık. Tüm değerli arkadaşlara, emek veren, bu süreci yürüten arkadaşlara teşekkür ediyorum. Halkımıza, Amed'imize, kentimize hayırlı uğurlu olsun.
Pirsgirêkekî gelek girîng bû ji bo bajara me. Em hêvî dikin ew ê ev yên otobêsê ku me standibin ew ê xizmeta gel daha zêdetir baştir bike. Em ji vir karin sozekî dinê jî bidin. Çiqasa gelê me bi rûmet e, hewceyê xizmetekî bi rûmet jî em ji bo gelê xwe bikin. Yên ku wek Sera Başkan got xebatkarê me yên şofêr em ji we rica dikin. Gelê me gelekî pîroz e, hewce ye em jî xebatekî pîroz ji bonê wan bikin. Em ji gelê xwe re bi hurmet in, em rica dikin hûn jî bi hurmet bikin. Em çiqasa bi gelê xwe re xizmetekî baş bikin, em ev qas serkeftî de, em ev qas bi rûmettir in.
DEM Parti'nin bir şiarı vardı, paradigması vardı. Demokratik kadın, özgürlükçü ve ekolojik yaşam paradigması. Yereldeki demokratik anlayışımızla biz bunu hayata geçiriyoruz.
Xêr û xweşî be. Bismillahirrahmanirrahim. Bereketli be. Başkan şuradan bir çizik daha atayım. Gelme. Neyse size saralım böyle. He, ağlıyorlar ha. Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun.
Biraz da
Ya arkadaş.
Evet.